Merhaba sevgili balık burçları, efendim kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun diyorum sevgili balıklar. Ee, bugün sizler için aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle tam da şu anda ne durumda ona bakacağız sevgili değerli balık burçları. Efendim bugüne kadar ben bu açılımı hiç yapmadım. Ee, bunun nedeni de <clears throat> çok pardon arkadaşlar, enerjilerin e, ağır olmasından kaynaklanıyordu. Fakat sizler istek gönderdiniz, çok fazla mesaj attınız, yazdınız, talep ettiniz. Biz de sizleri kırmamak adına bu açılımı yapmaya karar verdik efendim. Ee, kolektife şifa olsun diyorum. Umarım almanız gereken mesajları içinden alır ee, ve o farkındalığınız oluşur e, niyetiyle bu açılımı yapıyorum sevgili değerli e, dostlar. Sizler de o güzel enerjinizi gönderin, odaklanın. Çünkü e, tarot enerjiyle çalışır ve tarot aslında rehberdir arkadaşlar. Umarım o rehberliği e, sizler için o rehberliği almanızı niyet ediyorum sevgili balıklar. Evet efendim, abonelerime ve abone olacak olan bütün canlara niyetle aklınızdaki kişi tam da şu anda an itibariyle üçüncü kişiyle ne durumdalar, mevcut enerjileri ne yönde, buna bakacağız. Zamansız zamana bir açılım. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zamana niyetlidir. Hadi bakalım. Bismillah. İlk kartımız gelsin. Sizin için aklınızdaki kişi tam da şu anda üçüncü kişiyle ne durumda efendim? Bazen bu üçüncü kişiler evlilik olabiliyor. Bazen anne, bazen baba, bazen eş, bazen dost. Ee, hiç fark etmez arkadaşlar. Sizin hayatınızda hangisi mevcutsa ona göre niyetinizi alın. Ona göre dinleyin sizle. Evet. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Kartım görünüyor mu diye bakıyorum bu arada. Evet, görünmesini istiyorum çünkü. Şu anda aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle alakalı bir e, buradan para beklentisi içine girmiş ya da girmişler. E, bekledikleri para onlara gelmediğini söylüyor aklındaki kişi. Bunun yoksunluğunu hayatında çok fazla çektiğini söylüyorlar, söylüyor aklındaki kişi.
Ee, <clears throat> çok yetersizim, çok çaresizim, ne yaptıysam olmuyor, o para bana gelmiyor. Ee, ya da paraları vardı birden de gitmiş olabilir arkadaşlar. Bazen bu bize iflası da gösterir. Durumunuza göre alın. Çünkü aklınızdaki kişiyi tanıyan, hayatını bilen sizsiniz. Ama geçmişte daha güzel günleri olduğunu, bu geçmişi özlediğini söylüyor aklınızdaki kişi. E, Parayla alakalı. Dengede durmaya çalışıyor ama e, o dengeyi kaybetmiş. Ne kadar toparlamaya çalışsam da şu anda dengemi kaybettim. Ee, üçüncü kişiyle de arasında ve alma verme dengesini tamamıyla kaybettiğinden bahsediyor burada. Efendim, alma verme dengesi nedir diye soracak olursanız, alma verme dengesi, e, bakın bir taraf hep daha fazla verici olmuştur, bir taraf e, alıcı olmuştur. Burada e, evrenin ya da ilahi yaratıcının bizden istediği, neye inanıyorsanız hiç fark etmez, dengedir efendim. E, deriz ya her şeyin fazlası zarar diye. Çok fazla seversiniz, bu da zarar. Kendinize zarar. Çok fazla fedakarlık yaparsınız, yine zarar. E, hiç sevmezsiniz, sizi seven insana karşılık vermezsiniz. E, bu da yine sizin zararınıza. Yani bu alma verme dengesi e, bu tür şeylerle şeylerden kaynaklanıyor. Bunları söylemek istiyor bize hayatımızda. Evet, burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakalım. Evet, bu konularla alakalı aklınızdaki kişi bu konuları düzeltmekle alakalı plan yapıyor şu anda. İşte nasıl düzeltebilirim? Plan yapmak istiyor. Fakat ve lakin e, diyorum, e, plan yapmak istiyor. Ee, ve akabinde de burada uzağa gitmek istediği durumlar var. Uzak yollara, e, şehir içi, şehir mesafesi e, olan e, yollara gitmek istediğini söyledi. Bize kupa asıyla birlikte duygularının olduğu, birisine karşı bir pişmanlığı olduğunu söylüyor burada sevgili balıklar. E, bu kişiye karşı haksızlık, adaletsizlik yapmış olabilir. O yüzden şu anda diyor ruhsal, mental sağlığım hiç iyi değil. Belki de kendisi de hasta, belki de hastası var. Şu anda e, bu aklınızdaki kişinin bu üçüncü kişiyle sürekli kavga ettiklerini söylüyor. Bir tartışma, bir uyumsuzluk, bir anlaşmazlık e, içerisinde olduklarını söylüyor bu aklınızdaki kişi. Ee, sevgili dostlar, aramızdaki denge tamamıyla bozuldu diyor. Ee, gerçekten şu anda aklınızdaki kişi çok iyi değil arkadaşlar. Enerjileri de iyi gelmedi.
<clears throat> Çok pardon. <coughs> Enerjiler ağır olduğu için boğaz çakramı da etkiliyor. Ee, lütfen kusura bakmayın arkadaşlar o anlamda. Devam ediyorum. Çok fazla kavgalar içerisindeler aklınızdaki kişiyle, e, aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiyle sevgili dostlar. Evet. Bakın. Artık parayla ilgili aklınızdaki kişi gerçekten çok emek vermiş olmalı. Ya işine çok emek verdi, e, ya bir yere çok fazla bir yatırım yaptı arkadaşlar bununla alakalı. E, buralarla ilgili e, yeni at, projeler, yatırımlar yapacak olabilir. Buraların iyileşmesini istiyor, buraların düzelmesini istiyor. E, bu konuyla alakalı zafer kazanmak istiyor. Mantıklı hareket etmem lazım diyor. Duygusal olarak bu mental çöküşlük halimden çıkmam lazım. Bu yoksunluk halimden çıkmam lazım diye düşünüyor. Yani buraları düzeltebilmek için ayakta durmam gerekiyor. Mantık çalıştırmam gerekiyor. Hedefler var. Bunları yapmam lazım dediği durumlar içerisinde bu kara bulutları dağıtmak istiyor hayatındaki üçüncü kişiyle. Ee, ve bunların sanki e, hayatlarının düzenli düzelmesi için e, o paraya ihtiyacınız olduğunu, ihtiyaçları olduğunu söylüyor aklınızdaki kişi. Yani benim bu mental sağlığımı düzeltmem için paraya ihtiyacım var. E, bu üçüncü kişiyle benim aramı düzeltmem için mental sağlığıma, e, paraya ihtiyaç var. Gibi gibi, dediğim gibi bir iflas olabilir, bir yere yatırım yapmış olabilir. E, buralarda çok büyük sıkıntılar içerisindeler bu aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi dedi kartlar bize sevgili balıklar. Evet efendim, açılımımız bu yönde geldi. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Peki kahin kartlarımdan tam da şu anda an itibariyle e, size bu aklınızdaki kişiyle alakalı ve bu açılımın üstüne bir mesaj almak istiyorum. Tam da şu anda an itibariyle bakalım e, mesajı ne yönde olacak? Siz değerli balık burçlarım için efendim. Hadi bakalım. Evet. Bismillah diyorum. Sizin için kartımı seçiyorum efendim. Kutsanmış dedi. Bir kart daha alacağım size.
Mutlu musmutlu. Evet sevgili balıklar, bakın. Kendinizi çok adıyor olabilirsiniz. Kendinizi e, karşı tarafın yerine çok koyuyor olabilirsiniz. Çok çok aşırı bir şekilde empati yapıyor olabilirsiniz sevgili balıklar. E, ama ve lakin burada sizden istenilen e, gelen mesaj mutluluk kartıyla da sizin kendinizin mutlu olması. Musmutlu kartı geldi. Bakın e, burada e, kendiniz için bir şeyler yapın. Çok fazla e, empati yapmayın. Çok fazla düşünmeyin. E, ya da kendinizi e, ne derler? E, bu benim başıma neden geldi? Bu benim başıma gelmemeliydi. Ben bunu hak edecek bir şey yapmadım. Ya da e, buna benzer durumlar içerisindeyseniz eğer sevgili balıklar, lütfen buradan çıkın. E, çünkü burada kalbiniz çok temiz, e, gerçekten kimse için kötülük düşünmeyen bir kalbiniz olduğunu söylüyor kahin kartlarım burada sizin için. Artık mutluluğu hak ettiğini, lütfen kendi içsel e, yolculuğuna çıkmana, kendine dönmeni, e, kendinizle barışık olmanızı istiyor. E, burada ne yaşanırsa yaşansın bu hayatımızda, bunu hepimiz için geçerli sevgili balıklar. Bir kere hiç kimse bizim hayatımıza tesadüfen girmez. Çünkü tesadüf diye bir şey yoktur. Her şey bir tekamülden e, ibarettir arkadaşlar. Almanız gereken ne yaşarsanız yaşayın. Almamız gereken dersi alıp hayatımıza devam etmemiz gerekiyor. Ee, ve burada da artık sizin başkalarına kendinizi adamışlığınızdan vazgeçip çıkıp biraz da kendinizi düşünüp kendinizi mutlu olmanız isteniyor. İlahi yaratıcıdan ya da evrenden neye inanıyorsanız hiç fark etmez ama artık e, kendi mutluluğunuz için çabalamanız gerektiğini söyledi kahin kartlarım sizin için sevgili balıklar. Evet efendim, şu anda aklınızdaki kişi karşınızda olsa size ne söylemek istermiş, ona da bir bakalım. Ee, tam da şu anda an itibariyle karşınızda olsa size ne söylemek istermiş sevgili balıklar? Hadi bakalım. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Başlamak istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum dermiş. Daha toy enerjilerde kendimi yarım hissediyorum. Sizsiz kendini yarım hissettiğini söylüyor sevgili dostlar. Yetersiz ve yarım hissettiğini söylüyor burada.
Ardımda bıraktıklarımı düşünüyorum. Yani sizi ardında bıraktığını ama e, sizi hala düşündüğünü söylüyor aklınızdaki kişi sevgili dostlar. Evet efendim, kolektife şifa olsun. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız yeterli. Aboneyseniz yorum yapabilirsiniz, beğeni yapabilirsiniz. Ee, gerçekten çok memnun olurum sevgili dostlar. Ee, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kolektife şifa olsun. Başka başka açılımlarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Sevgiyle kalın sevgili balık burçları.